Merhaba YouTube severlerim. Bugün de sizlere çok farklı bir konuda doğa severlerin, doğada gezen arkadaşların ve doğada gezerken karnı acıkıp da meyve yeme ihtiyacı duyan, keşke şurada bir meyve ağacı olsaydı diyen arkadaşlara özellikle sesleniyorum. Evet, yapacağınız bir uygulamayla sizden sonraki nesillere bırakacağınız, yani bu kafanızdaki bu düşünceyi bırakabileceğiniz bir uygulama ve insanlığa bir şekilde hizmet ederek elde edeceğiniz mutluluğu ya da sevabı diyelim. Artık hangi boyutta değerlendirmek istiyorsanız öyle bir konu anlatacağım arkadaşlar. Anlatacağım konu, verdiğim benim ismim tohum el bombası şekliyle hitap ediyorum. Çünkü el bombası tarzında bir konuma gelmiş oluyor malzeme ve tabii ki yıkım değil, yapım amaçlı ve hizmet amaçlı bir ürün mü diyelim, bitki meydana gelmiş oluyor. Evet, fazla konuyu uzatmadan direktmen olaya girelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bunda da bazı püf noktalarını söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu çekirdekler, görmüş olduğunuz çekirdekler hınnapın çekirdekleri. Bakın çekirdekleri arkadaşlar çok şöyle daha net göreceğiniz bir yere söyleyeyim. Sert kabuk. Bakın şurada da ayva çekirdekleri var. Ayvanın çekirdekleri. Bu arada arkadaşlar evde yediğiniz meyvenin, benim bu düşünceye eğer değer veriyorsanız arkadaşlar lütfen bunu yapın. Çok zor bir iş değil. Yediğiniz meyvenin çekirdeklerini atmayın arkadaşlar. Onu çıkartın. Bakın şu şekliyle. Eğer ki bu tohum arkadaşlar yumuşak kabuk tohum. Bu ise sert kabuk tohum. Sert kabuk tohumlarda genel kaide olarak çimlenme engeli vardır. Bakın arkadaşlar, bunu ben suda bekletiyorum. Şu anda birkaç gün bekledi. Çekirdekler biraz daha belirgin hale geldiği için yayını şu anda yapıyorum. Tekrardan suya koyacağım ve 2 günde bir suyunu değiştiriyorum. Şu üzerindeki meyve artıklarını arkadaşlar silinmesi lazım. Şu şekle gelmesi lazım çekirdeğin. Bunun niçin önemi var? Eğer gelmediği takdirde bu şekilde kaldığında toprağın içerisine koyduğunuz zaman arkadaşlar buradan küfleniyor ve tohumun içindeki çekirdek küf alarak sonuçta ölümüne sebep oluyor.
Ya da mantar oluşumuna sebep oluyor. O yüzden dolayı üstündeki besinsel değerlerinin gitmesi gerekiyor. Ama yumuşak kabuklu çekirdeklerde böyle bir sıkıntı yok. Sadece suya bir kere tutulmasında kafi ve çimlenme engeli yok arkadaşlar. Çimlenme engeli embriyonun, yani çekirdeğinin içerisindeki canlı organizmanın içerisine su girebilmesi için bu çekirdeğinin suda beklemesi de gerekiyor arkadaşlar. Ilık bir suda da ilk başlarda bekleyebilir. Bir hafta kadar falan. Onu 2 günde bir ılık suyla da değiştirebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar çekirdekler burada tamamen bembeyaz hale geldikten sonra elinize balçıklı toprak. Balçıklı toprak olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Elinizde küçük bir parça aldığınızda, ufaladığınızda, yani yuvarladığınızda, hafiften bir ıslattığınızda, yuvarladığınızda nasıl diyelim buna, sigara böreği gibi oluyorsa ve onu böyle yuvarlak hale geldiğinizde kolay gene kırılmıyor ve simit kıvamına yakın, neredeyse şu kadar uğuk kıvamına kadar gelebiliyorsa bu balçıklı bir topraktır. Hakim olarak balçıklıdır. Balçıklı, kirli bir yapıya sahiptir. Bu yapıdaki toprak niye önemli arkadaşlar? Çünkü el bombası gibi yuvarlak hale, içine tohum koyduğunuzda yuvarlak hale gelip içerisinde tutabileceği için ve attığınız ortamda parçalanıp açılmayacaktır hemen gene. O içerisinde çimlenip tohumun kök salıp ondan sonra gerçek toprağı da aşağı inerek kendisini orada yeşillendirmeye sağlayacaktır. Bunu yaparken arkadaşlar dış kısmına balçıklı toprak, iç kısmına da kumsu toprak koyarsanız bu daha da mükemmel hale geliyor. Ve şu kadar bir büyüklükte yapmanız gerekir. Çok büyük bir kabaca yapmayın. Sonuçta tohumun kökünü salıyor ama yaprağını açıp da yukarıya çıkabilecek konumu gerçekleşemeyebiliyor. Yani şu boyutlarda mesela eğer ki içerisine bir de tek çekirdek koymuyoruz arkadaşlar. Mümkün oldukça 3 çekirdek koyuyoruz. Çimlenme engelinden aşamayan, ölmüş olan tohumlar da olabilir. Attığımız yerde garantici olmak için bir tanesi bitsin hesabıyla 3 tane tohum yerleştiriyorum arkadaşlar. Ve bunu elimin içerisinde iç kısmını nemlendiriyorum ve dışını kapatıyorum arkadaşlar. Şu boyutlarda misket gibi bir hale getirip ondan sonra doğada gezerken çantamdan alıyorum, sağ sol atarak ve hunnapın meyvelerinin bitmesini sağlamış olacağım. Bu şekilde elma, armut, kiraz. Bakın kiraz da çimlenme engeli olandır. Dışı sert kabukludur. Kiraz, vişne, yani bütün meyvenin çeşitlerini yapabilirsiniz. Hatta içerisine farklı tohumlardan da koyarak atabilirsiniz arkadaşlar. Doğada gezdiğiniz yerlere bunu atarak doğaya Bir katkınız olmuş oluyor. Çöpe koyup da gidecek olan tohumlar doğaya giderek, doğada yeşillenerek meyve bahçeleri olmamıza ve bir sonraki neslimizin de bu meyveden faydalanmasına vesile oluyor. Bir gün gelir birisi de çıkar doğaya, bu ağaçlar aşısız der, aşılar ve aşılı meyveler haline gelir. Ben gördüğüm zaman doğada mesela aşılıyorum arkadaşlar. Kim yapar bunu demeyin. Bu işi yapan arkadaşlarımız var. Evet, bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Anlamadığınız bir olay olursa veya sormak istediğiniz yorumlar kısmını yazarsanız memnun olurum. Beğenip abone de olursanız, eğer abone olmayanlar açısından sevinirim. Hoşça kalın diyorum.